Bırakın! Eyşan! Eyşan nerede? Eyşan! Eyşan! Eyşan nerede? Eyşan iyi mi? Bir şey söyleyin. Eyşan! Eyşan!
Tamam. Bitti artık.
Ee, nasıl? Beğendin mi? Ee, bir şey söylesene. Eyşan beğenmez mi? Olmamış mı? Bir şey desene Cengiz.
Abi nasıl söyleyeyim ben şimdi sana bunu?
Yumuşatarak.
Abi bu ev dışı güzel, şirin falan ama içi çok zevksiz be abi. Kadın ruhuna öyle bir hitap etmiyor ki Eyşan bu eve girse senle evlenmekten vazgeçer.
Niye çok uğraştın lan? Olmamış mı?
E ne yapayım şimdi? Arkadaşlık mı yapayım, yalakalık mı?
Yalakalık yap.
Sen söyledin şimdi değil mi buraya Eyşan'a?
Abi onu diyorum işte, söylemedim.
Nasıl yani, bilmiyor mu? Ya haberi yok mu?
Sürpriz işte, sabah getireceğim.
Bak ne yapacağız? Sabah siz yataklarınızda osura osura uyurken Hı. Cengiz kardeşim buraya gelecek. Erkenden. Bir iki bir şey alacak çarşıdan. Vazo falan.
Kadın ruhu. Ortalığı iyice halledecek. Ondan sonra da anahtarı götürüp Eyşan'ın kapısının önüne bırakacak. Tamam mı? Sen gitme ama. Sen orada olma. Kendi gitsin baksın. Nasıl?
Yapar mısın? Cengiz cidden yapar mısın lan?
Çaresiz yapacağız. Eyşan yengemiz artık.
Evet ya Cengiz. Evet dedi bana. Evleniyoruz biz. Evleniyorum abi.
Tamam tamam. Çorbada bizim de tuzumuz olsun o zaman. Sakın bir şey demem ha.
Yok abi. Senin taktiklerin olmasaydı kapamazdım ben bu kızı zaten. O kadarını biliyorum yani.
Sen güven bana.
Baba.
He?
Baba ben bitirdim.
Eh. <laughs> Ben de bitirdim.
Bitirdik baba. Baba oğul birlikte yaptık. <laughs> Birlikte. Al baba.
Yok oğlum o senin.
Yok baba. Senin de bu ev. Sende de duracak. Sonra benim beceremediğim bir şey olursa gelirsen el koyarsın duruma. Sen halledersin.
Öyle diyorsan.
Baba. İki dakika bir oturalım mı?
Aha.
Ee, sizin de rızanız olursa Eyşan'ı isteyelim mi baba? Eğer siz de uygun görürseniz.
Sen hatırlamazsın. Anan daha yeni fena olmuş. Ben işte öyle bir köşeye çökmüşüm. Gözüme de iki yaş birikmiş. Nereden gördüysen. Koşarak geldin. Ufacık ellerinle yüzümü ha öyle sildin. Sonra da koştura koştura gittin. Hani görmemişsin gibi.
Hiç hatırlamıyorum.
İşte o gün dedim, Mümtaz dedim, İnsan evlatlarını hiç ayırt eder mi? Etmem elbet, ikinizin yeri ayrı. Ama bu Ömer var ya dedim. Bu senin dünyada yaptığın en iyi şey. İşte Allah bana bu canı bugünleri görmem için vermiş.
Aa, baba?
Bir baba oğluna öyle ana gibi sık konuşmaz. Bir kere de. O gün bugünmüş. Ben seninle gurur duyuyorum oğlum. Allah sana da senin gibi bir evlat versin Ömer.
Tamam abi boş ver, değmez.
Katil edeceksin lan beni.
Boş ver abi, sağ ol. Vallahi.
Dur lan dur. İstiyor musun sen burayı, bu mudur? Dur, dur.
Ali abi. Boş ver abi, yetmiyorsa paramız yetmiyordur.
Ben dedim oğlum beni de yanında götür diye. Pazarlıktan anlarım ben, ince iş bilirim.
Ne dedin, ne dedin?
Çocuğa vermezsen bu evi yani dedim.
<laughs> İnce olmuş, sağ ol be Ali abi. Hop hop! Adam arabayı çalıyor lan. Ali abi adam arabayı çaldı.
Dur oğlum dur, çalmadı lan, çalmadı tamam.
Yok abi, Ali abi o araba senin.
Yok lan yok, ben karlı çıktım. Ay, herif de bana motorunu verdi bak, canavar bir şey. <laughs> Atla hadi bir tur gezdireyim. Atla. <laughs> İttir hadi ittir. İttir, kalktır arkadan.
<laughs>
İttir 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 ittir.
Tamam mı?
Dön dön gel gel. Gel zıpla. Ha ittir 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 ittir. <laughs> İttir ittir. İttir, istop etti istop etti, atla.
Tamam.
Atla. Atla. Rallici abi geliyor, motor rallicisi. Zıpla zıpla zıpla. Şampiyonuz oğlum lan biz. Gidiyoruz, açılın lan. Açılın. <laughs>
Eyşan, nasıl gelemeyeceğim sandım askerden.
Saçmalama.
Nasıl bulamayacağım sandım seni. Ya ne yapardım ben sensiz?
Aysel!
Ne olacak? Daha iyi birini bulurdum.
Daha iyi biri yok. En iyisisin sen.
Aysel!
Buralara mı taşınsak senle ha?
Yok, istemem.
Aysel! Bak ne yaptın bana? İyi bak iyi. Kim var sırada? Söyle, bu mu var sırada? Bırak. Bırak.
Hadi, hadi kardeşim.
Bırak.
Hadi.
Ben, ben biraz şey vereceğim, para vereceğim, olur mu? Sen dur, ben veririm.
Bak dedim sana. En iyisisin sen.
Tanımayacağım mı sandın? Bana bunu yapanı unutur muyum? Unutmam Aysel.
Ben Aysel değilim. Al, al ve git.
Yoksa bu mu? Bu mu sıradaki? Bunu da mı bana benzeteceksin? Dur gitme Aysel. Toparlarım. Zengin olurum yine. Neyin varsa veririm ha? Acı sen o adama. Ne yapacaksan bana yap. Ben daha çok seviyorum seni ondan Aysel.
Benim adım Aysel değil.
Aysel.
Değil.
Aysel. Gitme Aysel. Gitme Aysel. <laughs> Aysel.
Eyşan!
Gitme.
Eyşan! Eyşan!
Bırak! Ömer bırak!
Eyşan ne oldu? Adam mı bir şey yaptı sana, söylesene, ne oldu?
Gitmek istiyorum. Bir şey olmadı. Gitmek istiyorum.
Niye ya? Neden? Delireceğim.
Bırak, gitmek istiyorum.
Eyşan ne oldu? Ben mi bir şey yaptım?
Kötü şeyler olacak. Başımıza kötü şeyler gelecek.
Eyşan hiçbir şey olmayacak bize. Nereye kaçıyorsun söylesene. Bize bir şey olmayacak. Bak ben korurum seni.
Beni değil. Bırak.
Bırakmam. Bırakmam seni. Kimselere bırakmam seni. Kimden korkuyorsan. Herkesten, her şeyden korurum seni. Öyle çok seviyorum ki Eyşan. Bırakırsam yaşayamam kız seni, anlasana.
Ömer asıl.
Yeter. Bırakmayacağım. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Ben seni hep seveceğim. Bundan mı korkuyorsun? Ben seni hep koruyacağım.
Koruyamazsın. Gelirler. Yine bulurlar.
Kim ama kim?
Ömer ne olur.
Kimse bulamaz seni. Korkma. Bak. Böyle parmaklıklar yaparım pencerelere.
Yetmez.
Saksılar koyarız önüne. Çiçekler koyarız ha. Kimseyi almayız içeri, olmaz mı?
Sardunya'da olsun mu?
Sardunya'da olacak söz.
Dışı da beyaz olsun, olur mu?
Beyaz. Tamam, anlaştık.
Ne yapıyorum ben? Ömer bırak gideyim.
Hayır. Bir köpeğimiz olsun, olmaz mı? Evi korusun ha. Adı ne olsun?
Hamur.
Tamam.
Hamur olsun, tamam mı?
Hamur olsun.
Olmayacak ki bunlar. Gerçek değil ki.
Tabii ki gerçekler. Daha olmadılar ama gerçekler. Küçük sallanan atımız olacak. Küçük. Olacak. Ben yapacağım.
Bir çocuğumuz olacak. Oğlan. Bizi o koruyacak. Uğrumuz olacak çünkü.
Ömer.
Hiç kötü bir şey olmayacak. Küçük yatağında sallayacağız onu.
Tepesine oyuncak da koyalım mı?
Hı hı.
Sallananlardan olsun.
Olsun.
Yoruluruz biz, hepsine bakamayız ki.
Yorulunca televizyonun karşısına geçeriz. İki koltuk. Biri senin, biri benim. Karıcığım diyeceğim ben sana. Günün nasıl geçti bugün karıcığım?
İyi. Günüm burada seninle çok güzel geçti. <laughs> Senin? Senin günün nasıl geçti? Ömer?
Nasıl buldun beni?
Hiç kaybetmemiştim ki. Ömer mi yapmış burayı?
Evet. Benim için.
Daha önce görmüş müydün burayı?
Hayır. Hayır, görmemiştim.
Görmüş olsan Ömer'le kalır mıydın?
Kalırdım. Ömer'le burada kalırdım. O beni korurdu. Kötü hiçbir şey olmazdı. Kalırdım. Onunla kalırdım.
Hayal ettiğin her şey bir gün bir ihtimal gerçek olabilir. O ihtimali yok etmeden unutabilir misin gerçekten sevdiğin tek insanı?